Arkadaşlar, logo işini hallettim aslında ama arkadaşlar, bir dakika, bacağım sıkıştı. Mor. Oha. Arkadaşlar, yersem yerim. Ban yersem yerim. Ben kendi halimde büyümeye çalışıyorum. Sadece. Lan hayır. Ya oğlum ya. Ne? Ben kurtulacağım büyük ihtimal. Aa. Bir dakika. Ama çok güzel bir oyun. Açıklamaya şeyi bırakacağım. Açıklamaya IP adresini bırakacağım zaten. Şurada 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 lan şurada yazıyor. Oğlum elması ne yapacağım ben? Lan hayır hayır, odunu ver. Oy tamam. Elmas balta. Şunu savuruyor bir dakika. Hayır ya.
Lan. Hep oha, demir setçi. Canım yok, canım yok, canım yok. Oha, oha. Let's go. Lan. Hayır. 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 Ha, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Abi bu ne, bir şey alamadım ki. Şunu öldüreceğim ben. Belli. Sen mi ölmek istiyorsun ya? Ne yapayım? Hadi. He. Gel vur. Hadi lan, öldüreceğim seni. Hadi lan, ölmek üzeresin. Oğlum nereye kadar kaçıyorsun? Ya abi. Lan. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.